Beni Simriti ile evlenmeye zorlayamazsın.
Aruş! Senin neyin var böyle? Ha?
Kimse beni evlenmeye zorlayamaz. Ben kararımı verdim. Anlıyor musun? Kararımı verdim. Anne, bunu asla yapmamalıydın.
Geleceğini sağlama almak istemiyor musun? Bir düşün bakalım. Evlenmeyi reddedersen hayatını sana zindan ederim. Ne Simrit'in ailesi seni destekler, ne de ben sana bir kuruş koklatırım. Anladın mı? Aptal. <clears throat> Aruş, beni anlamaya çalış. Bak, beni de anla biraz. Her şeyi bizim geleceğimiz için yapıyorum. Dinle. Ben karar verirken her zaman senin çıkarlarını düşündüm. Sakın bunu bozayım deme, anladın mı? Biliyorsun ki eğer sinirlenirsem benim elimden kurtulamazsın. Hazırlan.
Evet Meg.
Merhaba Shaurya. Bak, seninle konuşmam gerekiyor. Shaurya, beni yanlış anlama. Seninle evlenmeyi çok istiyorum. Ama bence bir şeyler aceleye geliyor. Bazı şeylerden şüpheleniyorum. Evlenmek için acele etmemeliyiz. Yani Bayan Svetlana evliliğimiz için ne kadar ısrar ediyor baksana. Daha dikkatli adım atmalıyız. Sanırım onun niyeti iyi değil Shaurya.
Meg, onun niyetini boş ver artık. Sadece seninle hemen evlenmek istiyorum. Meg bak. Lütfen evlenelim artık. Hayatta hep sorunlar vardır. Ama birbirimize güvendiğimiz sürece hepsini aşabileceğimize inanıyorum. Kimse bize zarar veremez. Meg lütfen bunun için endişelenme artık. Sadece sakin ol. Hemen evlenelim.
Shaurya, başımıza kötü bir şey gelmesinden çok korkuyorum.
Bak,
Mehek, evlendikten sonra onunla istediğin kadar konuşabilirsin. Sabırlı ol. Zaten bu akşam törende birbirinizi yeterince göreceksiniz. Törenin saati gelmiş bile ama hiçbir şey hazır değil. Shaurya, törende bu tişörtü giymeyi mi düşünüyorsun sen? Mehek sana söyleyeyim. Bak, akşamki tören senin için çok da iyi geçmeyebilir. Çünkü daha ne giyeceğini bile bilmiyor. <laughs> Zaten dans etmeyi de bilmediğini söylüyor. Tanrı bilir akşam ne yapacak. Mehek şimdi kapatıyorum. Shaurya'nın giyinmesine yardım edeceğim. Ayrıca telefonu da ben alıyorum. Akşama kadar konuşmadan durabilirsiniz bence. Tamam mı?
Al şunu. Ne yapıyorsun? Acele etsene. Neden hazır değilsin sen?
Anne, seninle konuşmam gerekiyor. Bence bazı şeyleri biraz aceleye...
Anne, anne her şey hazır. Kına ve bindi hazır. Şu tokaya baksana. Çok güzel değil mi? Lütfen bak.
Anne, lütfen dinler misin? Niye beni evlendirmek için acele ediyorsun anlamıyorum. Yani benden bu kadar...
Otur bakalım. Sakin ol. Senden bir iş yapmanı istedik mi? Biz her şeyi hallederiz. Hem dinle. Ben doktorunla konuştum. Bir sorun olmaz dedi. Sadece törenlerde olman yeterli. Şimdi evliliğine odaklanmalısın, tamam mı?
Ama anne...
Tanrım, koçun kıyafetlerini ütülemeyi unuttum. Swati benimle gel. Bir sürü yapılacak şey var. Dünürlere hediye almamız gerekiyor. Benimle gel, çabuk ol.
Tamam mı? Evet, tamam.
Anne bak ben...
Sarita, tatlıları ben aldım.
Evet. Tamam.
Kutuları ayır hadi.
Tamam.
Anne.
Efendim.
Anne, beni evlendirmek için niye acele ediyorsun? Ne gerek var? Yani bir ay daha beklesek ne olur sanki?
İnat etme Mehek. Şimdi evlenmenin bir zararı olmaz. Ayrıca sen de bunu istememiş miydin? Lütfen evlen artık. Hep senin için endişeliydim. Ama seni Shaurya ile görünce rahatladım. Shaurya ile evlenmeni istiyorum. Sizin mutlu olacağınıza inanıyorum.
Anne, lütfen bunu yapma.
Hadi Mehek.
Demek evleniyor. Mehek, sana bir şey aldım. Seni mutlu edebilir. Hadi yukarı çıkalım. Benimle gel. Hadi. Hadi gel.
Lütfen efendim, hediye istemiyorum.
Ne oldu Mehek? Neden üzgünsün?
Bak, Svetlana'nın bu işten bir çıkar olduğunu düşünebiliriz. Fakat bu düğün senin için...
Evet öyle. Bizi aceleyle evlendirmekle kendisinin muhakkak bir çıkarı olmalı. Tam olarak böyle düşünüyorum ben de.
Bak, onun niyetinin kötü olduğundan hala emin değiliz. Lütfen anlamaya çalış.
Her geçen gün onun hakkında şüphelerim daha da artıyor. Şimdi de bizi evlendirmek istiyor. Bu işte bir iş olduğuna eminim. O kadına nasıl güvenebiliriz ki?
Bak, bunlarla baş etmenin tek yolu her şeyi akışına bırakmak. Gözümüz üzerinde. Eğer kötü bir şey yapmaya kalkarsa biz onu engelleyebiliriz. Ama sen evlenmeyi reddedersen eğer, herkes çok mutsuz olacak. Mehek, beni dinle. Ben onu takip edeceğim. Sen merak etme.
Hoş geldiniz.
Hadi biraz müzik çalalım, değil mi?
Tabii ki. Lütfen buyurun.
Mehek, daha fazla bekleyemeyeceğim. Senden ayrı kalamıyorum.
Ben de senden ayrı kalamıyorum Shaurya.
Shaurya, evlenmek için bekleyemiyorsun sanki.
Mehek de evlenmek için çok hevesli. Sadece dışarıya çok göstermiyor.
Kızlar neden durdunuz? Hadi dans edin, hadi.
Git. Hmm, söyle. İyi. Seninle bir saate görüşürüz. Sakın geç kalma. Bugün bitirmeliyiz. Ne aptal. Efendim, her şey sizin isteklerinize göre ilerleyecek. Hmm. Kesinlikle başaracağımıza eminim.
Hanımefendi, bitti mi?
Bir ömür evli kalacaksınız. Biraz daha bekleyemez misiniz?
Aslında yapmam gereken önemli bir iş var.
Mehek, acele et. Töreni yarıda bırakamaz. Yoksa herkes saçma sapan hikayeler uydurmaya başlar. İçin rahat olsun. Ben takip.
Ama efendim, tek başınıza gitmenize asla izin veremem. Sizinle geleyim lütfen.
Mehek, bu senin kına törenin. Buradan kalkamazsın.
Bakın, onun oğlu da evleniyor ama o yine de burada değil. Ben gitmezsem bir yere gitmeyeceğinden kesinlikle eminim. Planımız başarısız olacak.
Mehek, bir şey olmadan önce Svetlana hakkındaki gerçeği herkese söylemelisin. O tam bir yalancı. Maskesini düşürelim onu.
Simriti de evleniyor efendim. Onun mutluluğunu bozmayı hiç ama hiç istemiyorum. Hem ona karşı bir kanıt bulana kadar beklemek zorundayız.
Niçin bekleyeceksiniz? Ben hiçbir şeyi beklemeyeceğim. Seninle evlenmek istiyorum. Benden kurtulmaya çalıştığının farkındayım tabii. Mehek, lütfen şunu sağlığın için yesene. Benimle uzun ve sağlıklı bir ömrün olsun. Hadi bir ısırık al. Hadi Mehek, lütfen. Aferin.
Oyun oynamayı bırak artık. İstediğim kişiyi ya da şeyi bekleyebilirim ben.
Mehek, ben hemen döneceğim.
Gerçekten mi? Konuşmalarınıza kulak misafiri olursam bir sorun olur mu? Belki de karı koca arasında sır kalmamalıdır. Ne oldu? Neden üzgün?
Hayır hayır, öyle bir şey yok. İyiyim ben.
O zaman benim seni sevdiğime inanmıyorsun. Eğer istersen duygularımı herkesin gözü önünde itiraf edebilirim. Belki bu itirafımdan sonra bana inanmaya başlarsın.
Gerçekten mi? Sen bir yalancısın.
Söyle bana. Herkesin önünde söylemeli miyim?
Neden olmasın? Buyur söyle.
Sen bunu bir düşün.
Düşündüm.
Madem ısrar ediyorsun, gidip söyleyeceğim. Tamam mı?
Hayır, tamam değil. Sen benim nişanlımsın değil mi? Seni öpmeye hakkım var. Bana bir öpücük ver hadi.
Bu kınayı yüzüne sürmemi ister misin Shaurya? Benden uzak dur. Baksana, herkes burada.
Bırak baksınlar. Ben nişanlımın yanındayım. Neden onlardan korkayım ki?
Senin aklından neler geçtiğini biliyorum. Kazanmak için kına deseninin içinde kendi ismini bulmaya çalışıyorsun. Ama bunu yapamayacaksın.
Hanımefendi, ben onu anlamıyorum. Lütfen onun ismini benim elime yazın çünkü kendisi aşkımızı bir yarışmaya çevirdi. Lütfen. Hadi bakalım. Dikkatli bak, bu senin adın.
Mehek.
Dinle sevgili karıcığım. Lütfen benimle yarışmayı bırak artık. Mehek, seni asla kaybetmeyeceğim. Ve biliyorum ki sen de beni asla kaybedemezsin. Çünkü benim en değerli şeyim sende. Yani kalbim. Aynı bunun gibi senin ismini kalbime de yazdım. Bizi hiç kimse ayıramaz.
Vay. Anne, kardeşimi gördün mü? Şaire dönmüş hem de düğün arifesinde.
Efendim? Bir dakika.
Geri döneceğim. Sen git, ben geleceğim. Mehek, hemen geri dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.